2016 benim hayatımdaki en büyük travmalardan bir tanesiydi. Arkadaşlarımla o zaman Discord falan yoktu. Gerçi hala Discord yok. Hangout'tan ya da Skype'tan mıydı hatırlamıyorum. Konuşurken birdenbire arkadaşım demişti ki köprüde bir şeyler oluyormuş, son dakika haberi falan diye böyle. Tabii o zaman ufağım, yani darbe ne demek bilmiyorum falan. İşi dalgaya almıştık. Durumun ciddiyetinin farkında değildik. Sonra annemin karşımdaki paniğini görünce, tabii kadın görmüş böyle şeyler. Ben de birazcık işi kafamda tamam ya ne oluyor boyutuna getirmiştim. En son şeyi hatırlıyorum. Babamın evden çıkışını. Annem başına bir şey gelir demişti. Babam da demişti ki darbe olduktan sonra her şey biter zaten. Başıma bir şey gelecekse de bu gece gelsin. Sonra o yaşıma kadar izlediğim bütün Live Leak videolarından daha fazlasını bir gecede izlemiştim. Facebook'ta, orada burada. O zaman bu kadar sansür de yoktu. İnanılmaz kötü şeyler görmüştüm. Şu an mesela 22 yaşına geldim. Hala da hatırımda kalan psikolojik olarak çok sert bir geceydi. Sonra tabii araştırdım mevzuları. Paralel yapı, Fetullah Gülen, ülkedeki tarikat örgütlenmesi vesaire ve böyle büyük bir aydınlanma yaşadığımı hatırlıyorum. O günler geride kaldı. Tabii ki o konulara dair çok fazla tartışma var. Ama öyle bir noktadayız ki hala daha bu tartışmaları çok açamıyoruz. Lafın tamamı aptala söylenir, nedenlerini anladınız. Ve bugünlerde 2016'dan beri belki de en çok duyduğum isim olan Fethullah Gülen'in ölüm haberini aldık arkadaşlar.
FETÖ örgütü elebaşısının ölümünü istihbarat kaynaklarımız da doğruluyor. Karanlık örgütün lideri ölmüştür.
Sabah kalktım. Tabii kalkar kalkmaz her Z kuşağının yaptığı gibi benim de ilk işim telefonu elime almak oldu. Twitter'a girdim ve Fetullah Gülen öldü haberlerini görünce ya yine kim yalan uydurdu gibi düşündüm. Çünkü gerçekten aylardır, yıllardır devamlı Fetullah Gülen öldü haberleri çıkıyor. Bir saat sonra yalanlanıyor. Sonra baktım gerçekten kaynaklar sağlam. Evet, artık dedik ki Fetullah Gülen ölmüş. Şimdi konuya dair biraz daha teknik bilgilere geçersek neden öldüğü bilinmiyor arkadaşlar. Dün akşam 9 civarlarında ölmüş ve bu sabah 8 civarlarında FETÖ kaynakları öldüğünü doğrulamış. Daha bugün öğlen 12 gibi de Dışişleri Bakanlığı'ndan evet istihbarat aldık şeklinde açıklamalar geldi ve öldüğü doğrulandı. Zaten birkaç hafta önce çıkan görsellerde de pek iyi görünmüyordu. Yıllar boyu ülkenin en zeki çocuklarını zehirledi bu adam. Ülkeye düşman etti. İnsanları dinden soğuttu, sınav sorularını çaldı. Türk ordusuna kumpas kurdu, vatana ihanet etti. Bu olayları teker teker açarsak ki bazılarını açacağım, mevzuların arka perdesinin ne kadar daha şeytani olduğunu görebilirsiniz. Muharrem İnce'nin de dediği gibi kötü bilirdik kendisini. Tabi bu noktada şunu da bilmek lazım. FETÖ öldü diye örgütün aktifliği bitmiyor arkadaşlar. Örgüt ABD ve Avrupa'da aktifliğini sürdürecek. Zaten Adalet Bakanlığı da mücadelemiz kaldığı yerden devam edecek şeklinde bir açıklamada bulundu. Yani bu şu anlama geliyor. Liderlerinin ölmesi örgütün devamlılığı açısından çok da büyük bir mesele değil. Hatta Ümit Özdağ da Sözcü'ye verdiği röportajda örgütün hala faal olarak Türkiye'de de var olduğunu söylemişti. Tabii bu noktada üzücü kısım şu. Fetullah Gülen gibi bir teröristin bu topraklarda yargılanmadan ölmüş olması. Gerçekten geçmişe dönük bir sorgulama yaptığımızda ülkedeki liyakatsizliğin ve buna bağlı olarak kurumların kalitesizleşmesinin sebebi olan bu herif yargılanamadı. Necip Hablemitoğlu ismini belki bilmiyor olabilirsiniz. 1999 yılında Fetullah Gülen için kendisi yargılanmalı diyen ender kişilerdendi. Hablemitoğlu FETÖ yapılanmasını anlattığı Köstebek isimli kitap çalışmalarını sürdürürken 2002 yılında evinin önünde edilmişti.
Dolayısıyla bu toplumda benim gibi Türk milliyetçisi ama Atatürkçü anlamda Türk milliyetçisi olan milyonlarca insan Fethullah Gülen'in yargılanmasını istiyor. Ve bu yapılanmanın dağıtılmasını istiyor.
Yine Daphne Joy Foster'ı bilenleriniz belki vardır. Fethullah Gülen'e terörist diyen ilk kişilerden bir tanesiydi kendisi. Hatta FETÖ terimini kullanan ilk sanatçıydı. Aradan bir hafta bile geçmeden evinde ölü olarak bulunmuştu. O dönemi de hatırlıyorum arkadaşlar. Yani hayal meyal çocuktum o zaman ama Daphne Joy Foster çok sevilen bir karakterdi ve bir anda evinde ölü olarak bulunmuştu. Herkes şoka girmişti. Kim yaptı bunu diye. Keza Ergenekon kumpasında üzerine atılan iftiraları kabullenemeyip intihar eden askerlerimiz oldu. Bunlar da FETÖ'nün yaptıklarından bazılarıydı. 15 Temmuz darbe girişimi vesaire. Zaten burada anlatsak gerçekten roman olabilecek bir yapısı var. Tüm bu süreçte kimler yan yanaydı? Bunları da tarih yazdı. İnternet, kayıtlar, bunların hiçbirisi unutulmaz ve silinmez. İyi ki de böyle bir şey var. Geriye dönüp bir sorgulama yaptığımızda daha iyi anlayabiliyoruz gerçekleri. Aynı zamanda FETÖ elebaşının ölmesinin ardından örgüt içinde de bazı mücadeleler çıktığına dair haberler yayıldı. Şimdi örgüt içinde gücü elinde tutmak isteyenler var. Bu artık neredeyse suikastlara kadar varacak sert kavgalara sebep olabilir. Örgütteki üst düzey isimler paranın kontrolünü eline geçirmek istiyor doğal olarak. Ancak paranın büyük bölümünün kontrolü Gülen'in sağlık durumunun kötüye gitmesiyle onu kontrolü altına alan Cevdet Türkyol'un olduğu söyleniyor. Gülen'in ölümü sonrası örgüt içinde Gülen'in cenazesi kaçırılabilir kavgası başlamış. Aynı zamanda örgüt içinde Fethullah Gülen'in mezarının bilinmemesi konusunda da ortak bir karar var. Muharrem İnce de bu konuyla alakalı şunları söyledi. Ben 2018'de Cumhurbaşkanı adayı olduğumda FETÖ'yü Türkiye'ye getireceğim ve yargılanacak demiştim. Ama siz iadesini sağlayıp yargılayamadınız. Dirisini getirmediğinizin cesedini de kabul etmeyin, topraklarımızı kirletmeyin. Günün sonunda söylediğim gibi Fethullah Gülen zaten günün birinde ölecekti yani. Ama bu örgütün bitmesi, faaliyetinin azalması asıl mesele. Çünkü zaten sağlık durumu kötüyken ne kadar kontrol edebilir? O yüzden isimlere takılmadan bakmak lazım. Karşımızda hala daha faal olarak Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı bir şeyler yapmaya çalışan bir örgüt var. Ama evet, Fethullah Gülen öldü. Olaylar bu şekilde arkadaşlar. Sizlerin de eğer varsa yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.